Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Tabii kamu çalışanlarının maaşları hakkında ama özelde de askerdeki mukaveleli ererbaşların maaşlarıyla ilgili yapılan düzenleme etrafında konuşuyoruz. Ama söz elbette temel maaş olan asgari ücrete geldi, gelmeliydi. Şimdi tabii Özdemir Bey enteresan bir şekilde Devrim Bey'in çarpıttığını ve üstelik bu konuda uzman olduğunu ifade ederek sözlerine başladı. Ve ilk cümlesi bir çarpıtmaydı. Çok somut bir çarpıtmaydı. Hayat pahalılığı, yani İstatistik Kurumu'nun bir önceki yılın bir ocağından bir sonraki yılın otuz bir Aralık'ına kadar geçen sürede ortaya çıkardığı enflasyon oranına dair bir konsolidasyon işlemi yoktur. Bunun konsolide edildiğini söyleyerek ilk çarpıtmayı siz yaptınız.
Yıllık olarak
Yıllık enflasyon,
yıllık enflasyon bir önceki aya göre konsolide edilen edilerek geliyor. Ve yıl sonu oluyor.
yani bu Berova teorem olarak ekonomi e, literatürüne girmiştir muhtemelen. Bakın size onun için sordum. Bakın kavramları karıştırmayacaksınız. Eğer hayat pahalılığı ödeneğinden bahsediyorsanız, evet mevcut uygulamada bir konsolidasyon işlemi vardır. Ama eğer hayat pahalılığı oranından bahsediyorsanız, burada bir konsolidasyon yoktur. üç yüz altmış beş gün boyunca oluşan enflasyon alt alta yazılır, çizgi çekilir, artı işareti konur, toplanır ve yıllık enflasyon ortaya çıkar. Burada bir konsolidasyon yoktur. Dolayısıyla
Formül yazdım, öyle değil olsa tam
neyse. Yani tabii şimdi yanlıştan başlayınca düğmeyi doğru iliklemek ve kravatı düzgün takmak mümkün olmaz. Düğme yanlış iliklenirse hepsi yanlış olur. Şimdi geçelim. Sizin hükümet olarak asgari ücretin döviz bazında karşılığının ne olduğunu söylemeye hakkınız yoktur. Hiç ilginizde olmaması lazım. Çünkü siz Türk parası kullanmanın bize avantaj sağladığını söyleyen bir noktada başladınız. Hükümette görev üstlenmeye ve bunun hala devam ettiğini söylersiniz. Bütün mal ve hizmetlerin bedeli T L olarak ödenmektedir. Dolayısıyla bana şunu söylemeniz lazım. Asgari ücretin alım gücü yıl içerisinde nereden nereye geldi? Bu, yani bu kürsüden daha önce Big Mac teoremi anlattıydım. Yani asgari ücret kaç tane Big Mac satın alır? Şimdi bizim ülkemizde Big Mac yok. En azından bu ada yarısında yok. Dolayısıyla saygı duyduğum bir ekonomist bunu latte üzerinden, sütlü kahve üzerinden değerlendirdi.
Devrim üzerinden.
Devrim Bey ekmek üzerinden yapmış olabilir. Ben şunu söyleyeceğim. Siz istatistik kurumunun bir ailenin, dört kişilik bir ailenin bir aylık temel giderleri üzerinden yaptığı değerlendirmeyi göz önünde bulundurdunuz mu örneğin asgari ücret hesaplamasında? Bir ailenin ihtiyaç duyduğu, örneğin eğitimi bir masraf kapısı olarak görmezsiniz. Bir bakınız bakalım. Bir asgari ücretli çalışan iki yıl önce kaç ay çalışarak çocuğunun özel okuldaki, eğer o imkanı bulabiliyorsa elbette, okul harcını ödeyebiliyordu. Şimdi kaç ay çalışarak bu bedeli karşılayabiliyor? Mesela bu bir kriterdir. Dolayısıyla asgari ücretin döviz bazında nereden nereye geldiğinin zerre önemi yoktur. Bu piyasada fiyatlar T L olduğuna göre, siz öyle söylüyorsunuz, T L bazında satın alma kabiliyetinin nereden nereye geldiğidir esas olan asgari ücrette. Dolayısıyla bir başarı öyküsü çıkmaz bundan. Asgari ücreti beş yüz eurodan bin euroya çıkardım demenin dahası başarısızlığın özeti anlamına gelir. Neden? Bu piyasada beş yüz euroya kurulabilen yaşam standardı bugün bin euroya kurulamıyor anlamına gelir ki bu işte tam, tam teşekküllü bir çuvallamadır. Şimdi size bir soru soracağım. Devrim Bey sordu, ısrarla kaçındınız. Siz kamu çalışanlarına sizden kimse talep etmemişken dediniz ki iki bin yirmi dört yılında Ocak-Nisan döneminde hayat pahalılığı ödeneği vererek maaşlarınızı güncelleyeceğim. Mayıs-Ağustos döneminde hayat pahalılığı ödeneği vererek maaşlarınızı güncelleyeceğim. Ve Eylül-Aralık döneminde hayat pahalılığı ödeneği vererek maaşlarınızı güncelleyeceğim. Biz dedik ki asgari ücret durumu ne olacak? Burada konuşuldu bu konu. Ünal Bey başbakan sıfatıyla geldi de dedi ki biz çalışanlarımızı elbette enflasyonun altında ezdirmeyiz. Sadık Bey'e de talimat vererek dedi ki asgari ücrette de hayat pahalılığı oranında güncelleme geçerli olacak. Geldik yılın sonuna. Geçen hafta bir başka konuyla ilgili şey anlattıydım. Arap'ın hurmadan enme hikayesini. Hurmanın başında mahsur kaldığında deve kurban edeceğini söylediydi. Ayağı yere değdiğinde de mafiş kurban. Şimdi sizin işte mafiş kurban tam. Hurmanın başında, yılın başında elbette asgari ücretliler de hayat pahalılığı karşısında korunacak dediydiniz. Yılın sonuna geldiğimizde ayaklar yere değdi artık. O üç kez hayat pahalılığı güncellemesi belasından, tırnak içinde söylüyorum, kurtuldunuz. Yüzde on bir nokta on iki dört aylık hayat pahalılığı ödeneği saptandığı noktada siz yüzde yedi buçuk dediniz asgari ücretlere ve üstelik Çok rayından çıkmış bilimsel maske takanların bilim dışı yorumlarına inanıyorsunuz belli ki. Asgari ücret arttık sonra hayat pahalılığı doğurur. Hayır. Asgari ücretin artmasını gerektiren koşullar hayat pahalılığından oluşur. Hayat pahalı olduğu için maaşların güncellenmesi ve asgari ücretin yeniden belirlenmesi gerekir. Dolayısıyla maaşlar hayat pahalılığını şişirir mantığı doğru bir mantık değildir. Önce buna siz inanacaksınız. Sonra bu konuda yanlış ve negatif propaganda yapanları ciddiye almadığınızı ifade edeceksiniz. Siz kalkarsanız ve işinize geldiği için asgari ücret artışı hayatı pahalılaştırıyor derseniz ve asgari ücreti hayat karşısında asgari ücretliyi koruyacak oranda artırmayarak enflasyonla mücadele ettiğinize dair bir tuhaf yaklaşım belirlerseniz ne olur bilirsiniz? Sosyal patlama yaşanır. Neden? Çünkü asgari ücretli hayatın kendisine dayattığı koşulları zaten karşılamakta zorlanıyordu. Maaşı oluşan hayat pahalılığı oranında artmadığı için artık daha da zorlanacaktır. Bu bir sosyal bunalım sebebidir. Şimdi fazlasıyla bunalımdayız Sayın Özdemir Berova. Trafikte çok kalabalık olduğumuz için bunalmaktayız. Fiyatlar çok hızlı arttı ve biz onlara yetişemediğimiz için bunalımdayız. Sokaklarda şiddet kol geziyor. Her yer çok kalabalıktır, bunalımdayız. Bu ev içine yönelen bir istikrarsızlığa yol açmıştır. Bunalımdayız. Dolayısıyla biz sizden durduk yere icat çıkarıp bizi daha bunaltmayın diye beklerken siz tam tersini yapıyorsunuz ve bizi bunaltıyorsunuz. Şimdi az önce Devrim Barçın'ın ifade ettiği ortalama maaş kalem oyunu çerçevesinde emekçinin her düzeyde ve her alandaki emekçinin geleceğinden eksiltmeye ahdettiğiniz bu belli. O zaman şey karşısında, örneğin ikramiyelerden vergi alınacak mı spekülasyonu karşısında sinirlerinize hakim olacaksınız. Çünkü ortada bir kötü niyet var. Bugün maaşlarla başlar, yarın ikramiyelerle son bulur. Eğer bu kötü niyeti ortadan kaldırma niyetiniz varsa en azından maaş ve ücretler konusunda bir tek tipleşmeyi göze almanız lazım. Yani siz kendi mahiyetinizde maaş alan herkese yüzde on bir nokta on ikilik hayat pahalılığı ödeneğini yansıtacaksınız. Sizin iki dudağınız arasından çıkacak söze mahkum olan ama sizin mahiyetinizde olmayan, dolayısıyla onlarla ilgili bir maaş yükümlülüğünüz olmayan kesimlere ben benimkilere yüzde on bir nokta on iki verdim, siz yedi buçuğundan idare edin diyeceksiniz. Bu, bu vicdani bir şey değildir. Dolayısıyla ben Ünal Bey'den yeni bir kahramanlık gösterisi bekliyorum.
Bu sıra dışı bir şey olmayacak. Yılın başında söylediği şeyi yılın sonunda da yapmış olacak. Ha isterse o kendisine süslü sözler, özel tasarım posterlerle fakir babası Ünal sıfatını yakıştırabilir. Benim gözümde bir kıymet harbiyesi yok. Söylediğini yapmış olmanın mutluluğunu yaşamasına ben rıza gösteririm. Onun dışında bir şey yapmaması lazım. Ve bu çerçevede bir şey daha ifade etmek isterim. Şimdi çarpıtmaktan bahsettiği Devrim Bey için çarpıtmak doğrudur, tehlikeli bir şeydir. Ama ondan daha tehlikeli olan yanlışı doğru zannedip de hareket etmektir. Örneğin siz temel yükümlülüklerinizi yerine getirirken özel tasarım kuşeler hazırlarsınız ve bakanlığınızın web sayfasından da yayınlarsınız. İşte ek mesaileri ödedik, bilmem hazırlık ödeneklerini ödedik, falanı ödedik, filanı ödedik. Geçen gün de bir post yaptınız. Yüzde birlik K D V iadelerini ödedik diye. Onlar K D V iadesi değildir.
Yanlış yaptı. Yanlış yaptı arkadaşlar.
Yapmayacaksınız bu yanlışları.
Uyardım
Bu yanlışlar çünkü size duyulan güveni yerle bir eder. Güven duymuyoruz. Duymamakta ne kadar haklı olduğumuzu bize her seferinde ispatlıyorsunuz bu yanlışlarınızdan. O yüzde bir iadeler kayıt dışı ekonominin kayıt altına alınması amacıyla banka kartları ve kredi kartlarıyla yapılan harcamaların yüzde birlik kısmının iade edilmesinden ibarettir. Ve bunu sizin maksimum üç ay saklama hakkınız vardır. E neredeyse üç yıla geldiydik. Şimdi geçen gün sürpriz bana çıktı. Baktım yedi sekiz aylık bir yatırım söz konusu olmuş. iki bin yirmi dördün yarısına geldik Haziran'a. Şimdi eğer bu hesaplar bitmiş hesaplarsa sizin nezdinizde ve bankalar buna uyum sağlamıyor. Bize siz geçen seneden söz verdiydiniz ki günü yakalayacaksınız. Ama çok merak ederim yani iki bin yirmi dörde dair hesaplar kapanacak diye siz iddialı bir laf ettikten sonra niye benim hesabıma örneğin altı aylık yatır bu iadeler? Niye günü yakalayamazsınız? Veya yasaya uygun bir biçimde niye en azından üç ay geriden gelerek bir istikrar sağlayamazsınız? Ben size söyleyeyim. Faizsiz kredidir. Bu paralar sizin yanınızda. Dolayısıyla kasa müsaitliğine göre ödersiniz. Dolayısıyla yasanın ortaya çıkışındaki temel hedef ıskalanmış olur. O da nedir? Kayıt dışı ekonominin kayıt altına alınmasına yönelik olarak yurttaş duyarlılığının artırılması. Benim eğer kart kullanarak bir menfaat elde etmemi öngörmüşse devlet ama beni bu menfaatten bilerek ve isteyerek hakkım olan parayı değersizleştirerek mahrum bırakıyorsa o zaman ben de kartı değil nakidi tercih ederim diyebilir.
Dolayısıyla Sayın Berova, bir asgari ücret konusunda vicdani olmayan bir duruma imza atmak üzeresiniz. Yol yakınken bundan geri döneceğinizi açıklayın ve toplumsal tansiyonu düşürün. İki, gerçek kavramlar, doğru kavramlar ve doğru rakamlar üzerinden hesap yapınız. Biz size bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da katkı sağlamaya hazırız. Yardıma hazırız. Bugün üç yasa vardır. Oy birliğiyle geçmiştir. Unutmayınız, siz en doğrudan tanığısınız ki bu konuda ilk müdahaleyi biz ortaya koyduk. Gelen çalışmada, yasa tasarısı üzerindeki çalışmada bu anomaliyi giderme niyetiyle bir gerekçe yazdınız. Bu anomaliyi çok daha artıran bir formülasyonla rakamlar sıralamıştınız. Haziran ayında yapılmıştı bu görüşme. Resmi bir görüşmeydi mecliste. Haziran'da yaptığımız o görüşmenin ardından yasa bugün oy birliğiyle geçecek noktaya gelinceye kadar sayısız hesap, sayısız formül, girişim, toplantı yapıldı. Ama günün sonunda evet, mukaveleli Er Erbaş'ın yıllar itibarıyla maddi menfaatlerini koruyacak ve hiyerarşik yapıyı da gözeten bir sonuç ortaya çıktı. Bu kolektif, kolektif bir çalışmadır. Kolektif olduğu şundan bellidir. Kimse kusura bakmasın. Tasarıdan hükümet sorumludur, yasadan meclis sorumludur. Ve tasarıyla bugün buradan geçecek olan yasa arasında dağlar kadar fark vardır. En küçük bir benzerlik de yoktur. O nedenle asgari ücret konusunda da aynı şekilde doğruyu, doğru tektir bu arada. Göreceli doğru olmaz. Hele hele rakamsal bir mevzuysa doğru tektir. Doğruyu bir an önce ortaya çıkaralım ve bu sonucu hep beraber hayata geçirmiş olalım. Bakınız, sizin iş dünyasıyla beraber oy kullanmış olmanızın zerrece anlamı yoktur. Zerrece anlamı yoktur. Çünkü siz on bir nokta on ikilik bir tespitten doğrudan sorumlusunuz. Bakınız, sendikayla birlikte oy kullanınız demiyorum. Ama en azından bir itilaf yaratırsınız. Ve Sayın Gardiyanoğlu, bu iş siyasi sorumluluk gerektiren bir iştir. Bürokratlarınızın siyasi kamu görevlileri olduğunu falan zannetmeyiniz. Dolayısıyla masadan kaçmakla yanlış yaptınız. Masadan kaçmakla yanlış yaptınız. Edilmemesi gereken laflar, takınılmaması gereken tavırlar takınıldı o masada karar aşamasında. Bürokrasiyi bu şekilde hırpalamaya hiç gerek yoktur. Oturacaksınız, yetkiniz ve sorumluluğunuz çerçevesinde bu işi halledeceksiniz. Bürokratlarınızdan elbette yardım alacaksınız ama bürokratlarınızı siyasi bir, hele hele uzlaşıyla sonuçlanmayacak, dramatik sonuçlar doğuracak bir sürecin içine atmayacaksınız.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bir noktanın daha altını çizmek istiyorum. Şimdi tabii asgari ücrete endekslenmiş sayısız harç ve ücret vardır. Kamunun tahsil ettiği. Dolayısıyla yurttaşın asgari ücrete endekslenmiş yükümlülüklerinin yerine getirilmesinde asgari ücreti düşük tutmaya çalışmak bir güzellik gibi görünebilir. Şimdi yanlış anlamayın. Tüm halkın mükellefiyetlerini aşağıya çekmek için asgari ücretlinin sırtında tepinme hakkınız yoktur. Örneğin bedelli askerlik. Yasada on asgari ücret diye düzenlenmiştir. Bedelli askerlikte alışılagelmiş tarife dört bin sterlin karşılığı Türk lirası şeklindeydi. Kalktık bunu asgari ücrete endeksledik. Evet, asgari ücret döviz bazında çok arttı. Marifetmiş gibi. Hayır, marifet değil. Asgari ücretli örneğin üç yıl önce, dört yıl önce sahip olabildiği şeyi ikiye katladı mı döviz bazında ikiye katlanınca şey asgari ücret? Hayır. Dolayısıyla çelişki zaten oradan belli. Şu anda bedelli askerlik mükellefiyetinin karşılığı on bin sterline tekabül etmektedir. on asgari ücret, her bir asgari ücret yaklaşık bin poundsa on bin pound. Niyet bu muydu? Değildi. Niyet bu değildi. Dolayısıyla bedelli askerlik gibi diğer harç ve ücretlerin de asgari ücrete endekslenmiş olmasında ciddi anomaliler yaşanmaktadır. Bununla ilgili istikrar ve stabilite sağlanmadığı sürece bir rutin tutturmak mümkün olmayacak. Ama bedelli askerlik önemli bir mevzudur. Dolayısıyla bunun behemehal ele alınması lazım. Derhal ele alınması lazım. Biz bu konuda hazırlığımızı yaptık. Sizle birlikte hareket etmeye hazırız. Sizin de bu konuda bir hazırlık yaptığınızdan haberdarız. Dolayısıyla ya hükümet olarak bu konuda adım atınız ya da milletvekillerimizin ve milletvekillerinizin birlikte hareketinin önünde engel teşkil etmeyiniz. Bu konu derhal temize havale edilmelidir. Bakınız, Hukuk, Siyasi İşler, Dış İlişkiler ve Savunma Komitesi üyeleri birlikte inisiyatif üstlenebilir. Bu konuda kendini ön plana çıkarmaya niyetli olan bazı milletvekilleri birlikte hareket edebilir. Bizim derdimiz üzüm yemektir. Bağcının kim olduğunun zerre önemi yoktur. Hükümet olarak bu konuda hükümetliğinizi göstererek adım atabilirsiniz. Eyvallah. Ama bu konu derhal ele alınmalı ve sonuca ulaştırılmalıdır. Bedelli askerliğin ücreti de kapsamı da gözden geçirilmesi gereken bir noktaya gelmiştir. Bu çerçevede umuyorum ki hazır asgari ücret konusunda yarattığınız alt üstlük ortada dururken, onu giderirken ona bağlı diğer meseleleri de göz ardı etmez ve iş yapmaya niyet edenlere de gölge etmezsiniz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.